Sevgili dostlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle baskın savaşlarımızın artık 5. bölümü mü? Evet, 5. bölümüyle sizinle beraberiz dostlar. Güzel şekilde baskın savaşlarımızı sizinle beraber yaparken eğlenmeye, keyif almaya çalışıyoruz. Mutlaka yeni geldiyseniz videoya like atmayı, bizleri yeni, yeni tanıyan arkadaşlar da kanala abone olmayı ihmal etmezseniz sevinirim dostlar. Bunu belirttikten sonra hemen şöyle bir saldırı esnasına gelelim. Barbar kampına saldırı yapılmıştı. Barbar kampını bitirirsek abi başkente kadar erişebileceğiz. Buranın da genel temizliğini ben yapmıştım zaten biliyorsunuz. Aynı şekilde güzel bir temizlik yapmayı planlıyorum. Ve şurada tüm birimleri sildikten sonra abicim ne yapıyoruz? Full okçu yapıyoruz. Şöyle genelde 4 tane elimde. Abi koçbaşı olsun, hayat kurtarır, gerçekten candır. Şöyle görüyorum, bir öfke 2 yıldırım alıyorum abi. Şöyle içeri gireceğim. Birim canları düşük olan ne var diye baktım. Canları düşük olan hiçbir şey yok. Allah canınızı almayasın. O nasıl bir espriydi? Bir ara yakın ama neyse tamam. Sıkıntı
Sen bu espriyi bir tane uçak kirala, arkasına koy bu espriyi. Yedi düvel gülsün buna. Ulan gülmekten öldüm yemin ediyorum ya. Bu kadar. Aa! Yani biraz az komedi yap bunun. Gene güleceğim.
yok arkadaşlar. Şöyle bir girelim. Bakalım başımıza neler geliyor. Abi ağır son olarak şurada aslında şunların direkt ortasına bir iki tane yıldırımı sallayayım. Canları azalsın. Oradaki roketi direkt istiyorum. Ufak ufak girelim bakalım. Öfkeden de faydalanabilirsek kârdır diyeceğim ama faydalanamayacağız. Ondan dolayı tam şu DP noktasına arkadaşlar bir öfke çakacağım. Hani içine girdiğimiz kârdır arkadaşlar, öyle düşünün. Onun için biraz şöyle bir 3-4 tane okçu yem edeceğim gibi duruyor. Ulan çıkma aga, çıkma be. Gel de şu arkadaşlar bununla bir hemen tuzak kontrolü yaptım ama of. Ulan neler oldu orada? Neler oldu? Acaba şu devleri çekebilir miyim lan? Dur, onu arkasından yürütmen lazım gerçi. Tamam. Şöyle girelim. Bakalım abi, rokete kadar giriyor olmam lazım. Bir tık daha bekliyorum. Roketi henüz görmedik. Of. Ulan kaç yerden havanla vuruyorsunuz vicdansızlar.
Yani bir taraftan PKK, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan PYD, bir taraftan YPG. Topunuz gelin.
Sinir oldum bak. Şöyle girelim. Rokete erişmemiz biraz zor gibi durdu şu an nedense. Şuradan bir abi hem tuzak kontrolü hem de genel birimleri şöyle atalım arkadan. Ve benim öfkemin içerisine hala beni bırakmıyorsunuz. Fark ettiniz mi? Havanlara bak, aman tanrım ya.
Aman tanrım dedi.
Şuradan bırakalım abi. Şuradan hemen bir okçu daha atıyorum. Arkadaki okçuları alır mısınız lan? Vallahi var ya, bu devler bela oldu başımıza arkadaşlar. Bu devler bela oldu. Bu devleri almadan bir yere kımıldayamıyoruz. Şöyle hemen ortada bıraktım, öfkenin içerisinde indirelim şunları. Güzel, şu da insin. O da güzel indi. Of.
Allah'ım ya. Lan 3 tane havan, roket vesaire derken ne varsa abi vuruyor. Hava bombası düştü. Anan tamam. Roket erişiyor biliyorum artık. Roket inecektir. Bir tık bekledim. Tamam düşme. Of, arkadan dev top da vuruyor. Abi neler yapıyorsunuz? Tamam, roketi bu şekilde alıyoruz. Roketin oradan bana bir yol vermez misin be? Ulan roket versin. Lan arkadaş onu atmayacaktım oradan de. Al abi onu. Al o devlerin birini. Al şu devleri al. Bela oldular başıma lan. Al artık. Şöyle bırakalım. Abi devler içeri gidiyor. Biz de arkasından gidelim hemen. Şöyle devleri ufak ufak vuralım. Tamam. Şimdi içerideyiz abi. 5 tane okçum kaldı. İçeriye sonunda girebildik. Havanlar, dev toplar derken ilk hasarımızı yiyelim. Şöyle bırakalım abi. Artık o dev top vesaire derken çevreye açılma vakti gelmiştir. Şöyle bırakıyorum. Havanlar tek tek düşüyor. Güzel. Dev topa erişebilecek miyim? Bir tık bekledim. Vurmadı. Şöyle havanlar düştün, atabilirim. Artık düşeceksin abi. Gayet iyisin. Şuradan havanı da düşürdüm. Dev top için şuradan sallıyorum. Dev topu da alırsam derken şu uçtan birinci grubu bırakıyorum.
Süreyi
Süreye bakıyorum abi. Son bir tane kaldı. Dev topu aldım. Çokluya da odaklanacağım. Bir tık bekliyorum. Abi şöyle artık atabilirim. Son 4 saniye. Düşür abi onu da. Çok iyisin be. Vallahi çok iyi. Mükemmel temizlik yaptım. Artık amacım var ya başkent altını değildi. Çok mükemmel girdim. Orta noktayı bitirmemiz çok iyi oldu yani. Şu an bir onürü oldum. Çok mutlu oldum arkadaşlar. <laughs> Şöyle gelelim. Abicim barbar kampı ne düzeyde diye bir bakıyorum. Belki Ahmet'e paslarız. Ahmet'cim bakıyorum 3000. Of. Ahmet var ya buranın içinden geçersin dayı, 3300 veriyor. Sen girmek ister misin?
Evet, girelim.
Vallahi Ahmet'cim 330'u sana bırakıyorum. Bonuslarla beraber muhtemelen 3500 civarında alacaksın. Hadi lan helal ol, helal hoş olsun sana. Saldır abi, Ahmet barbar kampını yiyor arkadaşlar, Ahmet'teyiz.
Sağ ol.
Şimdi saldırı başladı. Canlı izleme moduna hemen geçtik. Bakalım Ahmet'cim neler yapıyor. Şöyle orduya bakıyorum. O binici en sevdiğimden. 4 tane burada abi tankla beraber girmiş. Bakalım neler yapacak. Şöyle bakıyorum sana en çok ne hasar verecek. Çoklu top şurada var. Şurada da bir tane var. Okçu aldım. Ulan şu okçularla birinin şu yukarıdaki çoklu topu indirsen Ahmet. Yukarıdaki çoklu topu indirebilirsin aslında. Vallahi orta noktaya atman çok iyi oldu. En azından binicilere odaklanma. Oh! Lan Ahmet. O tuzaklar ne öyle abi? Dev toplar ne öyle? Neyse ki şifayı nokta atışı yerde atmışsın da abi canları doldu. Vallahi Ahmet ballı adamsın. Bir nevi bahtsız, bir nevi ballı diyelim yani. Neyse dev topun birinin devlerin bulması çok iyi oldu. Umarım şu arada da bir tane vardır diye düşünüyorum ama umarım olmaz.
Çok iyi, tamam yokmuş. Ama şu dev topun oralarda aynen de oralarda bekliyordum. Abi gel şuraya. Onu da alırsanız bitti ya abi 3. Ahmetciğim eline emeğine sağlık. 2 tane yıldırımı da at abi şu sol üst köşeye. Buradaki klan evi mi ne var? Onlar bitirsin. Onlar zaten yıldırıma gidiyor. At abi onlar da bitsin. Tamamdır, güzel, eline sağlık. Hemen şu süper barbarı da sol taraftan at abi. Sol köşeden at. O kısımları da bitirsinler. Tamam onu da atmışsın zaten. Biniciler belediye alır, içeriye doğru gelir. Ahmetciğim eline emeğine sağlık abi. Ahmet de burada direkt. Vallahi Ahmet güzel orandı. Sana pasladık. Hemen çukkaladın abi onu da. Güzeldi. Güzel güzel. Bakalım artı kaç verecek abi. Bonusu bekliyorum aslında ben. Bonus sayısı da biraz önemli. Şu an o kısım da indi. Tüm biniciler aşağı geliyor. Abi teke gidecek zaten. Eline emeğine sağlık dostum. Ve şurayı da aldıktan sonra toplam olarak kaç almış? O 140. Abi çok güzel. 3440 demek gerçekten mükemmel bir oran. Hayırlı uğurlu olsun Ahmetciğim sana da bura. Burayı bitirdikten sonra başkent zirvesine erişebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir geliyorum. İlk temizliği yapacağım arkadaşlar. Temizlik bizim işimiz biliyorsunuz. Ama burada bir tık sıkıntı olabilir diye duvar yıkıcıyı 2 tane daha alabilirim. Yani 6 tane alacağım. Normalde bu kadar almak tabii ki mantıksız ama şu noktada iş görebilir gibi de durmuyor değil. Abi yok ya, geri vazgeçtim. Tamam. Şurayı silelim. Abi girelim içeriye. Bakalım bizi neler bekliyor. Başımıza neler geliyor. Güzel bir temizlik yapmayı planlıyorum. Ağır savunmaları alırsam sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle bir hemen. O yıkabiliyormuşum, çok iyi. Şurayı o oğlum vallahi hiç ihtimal vermiyordum vallahi. Gene de bir şansımı denedim. İyi ki denemişim abi. Şuradan bırakalım. Abi şuradan bırakalım. Hemen sağlı sollu bir temizlikle girelim. Abi şu roket topunun oraya erişmem lazım ama o da çok zor be. Vallahi zor gibi duruyor. Ama neden olmasın değil mi? Öyle de bir ihtimal var bence. Dur bakalım. Abi şöyle bir analiz ediyorum. Aynen de bu noktadan girersem var ya çok tatlı olacak. Lan oraya gitme ya. Yolda ölecekler abi ya. Tuzaklar falan da çıktı. Ama olur be. Neden olmasın? Ben bu noktaya kadar erişebileceğimi düşünüyorum. Al abi onu. Lan Mega'yı alaydın. Alamadı. Şöyle bir bırakalım. Bir tık daha içeriye girmesini bekliyorum birimlerin. Şöyle bir okçu atacağım. Şuradaki eziciler iner mi abi? Ezicilerdeyiz. Şu an %50'sini yedi. Gayet iyi. Ve hasar verecek birim olmadığı için abi gerçekten burayı açık bırakmışlar gibi geldi. Baklı sistem buldum sanki. Of. Aga yapma be. O dev top kötü oldu. Hemen şuradan girelim. Abi şu an içeriye gönül rahatlığıyla erişebiliriz gibi duruyor. Tuzaklar tamam çıksın, sıkıntı yok.
Abicim zaten duvar yıkıcıyla işimiz yok ama gene de atacağım. En azından tuzak bulsun abi bana. Bir iki tane daha tuzak bulsan çok iyi olacak. Of güzel. Vallahi tuzakları buldu ya. Çok tatlı oldu benim için. Abi bekliyorum. Tam şu noktada şöyle öfke kullanmak istiyorum. Erişebilirsem roket topuna kadar erişmek istiyorum. Çünkü şuradan abi bir okçu grubu. Şuradan bir okçu grubu. Allah'ım hesap etmeden attım. Bak o kötü oldu. Şuraya abi iki tane yıldırımı sallıyorum ortalarına. Bekliyorum. Süper büyücü kulesini istiyorum. Sağ tarafı abi neden bakmazsın? Gerçekten sinir olmaya başladım kendime ya. Şuraya gitse abi. Şuraya da git. 58 saniye süren var. Normalde şuralarda altın toplayabilirsiniz arkadaşlar. Bizim amacımız altın değil şu an. Al abi orayı. Şu an tam tuzak çıkardık. Şuradan bir grup daha sallıyorum. 47 saniyem var. Şuradan da bir grup sallayacağım. En azından ben erişemesem bile benden sonrakiler erişebilsin arkadaşlar. Bekliyorum hasarı. Şuradan bırakabilirim. Abi şu an güzel. Orada düştü. Abi hadi lan şu hava bombası lan. Of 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 neler oluyor. Bu arada belediye ateş attı mı ya, görmedim. Şöyle bırakıyorum. Belediye atsaydı düşerdi şimdiye kadar. Allah seni kahretmesin.
Son 20 saniye abi salla.
Attım abi, ne varsa attım artık. Ya gene ona rağmen şunu söyleyebilirim. Lan gene tuzak. Ya tuzaklar sistemini abi çok fazla ya tuzakların hepsini çıkardım.
Bayağı tuzak çıkarttın ama ha.
Ona rağmen yani 2590 almak çok güzel bir orandı. Ya oradaki şeye kadar erişmek istiyordum. Gerçekten roket topunu alamadığım için üzgünüm ama yani orta noktayı iyi açtım en azından. Herhalde şöyle bir inceliyorum.
Aynen.
Abi orta nokta güzel açıldı. Benden sonraki arkadaşlar en azından iş yapabilir. Yani şöyle bir şey de düşünüyorum. Bana bırakın abi, ben bir savaşta yapayım. Gerçekten canım sıkıldı. Şunların bir içinden geçmek istiyorum. Hiç birimlerimi değiştirmiyorum. Bu arada genel birimlerle gireceğim. Ama şöyle bir değişiklik yapmak istiyorum. Abi bu ordunun içerisine bir tane süper ejder istiyorum ya. Ya da baskın arabası abi. Bir tane baskın arabası olsun. Şurada iki tane daha abi koç başını siliyorum. Okçu alırım onun yerine. Tamam. Şöyle bir kontrol ettiğimde tamam arkadaşlar. Bu şekilde gireceğim. Neden aldığımı da göreceksiniz baskın arabasını. Şöyle bırakıyorum. Hemen içeri girelim. Bakalım neler bizi bekliyor abi. Şöyle geleceğim. Abicim koç başıyla bak nereye gitti. Allah seni kahretmesin. Lan okçular. <laughs> Okçular gerçekten beni sinir ediyor ya. Dur bakalım. Al abi orayı. Abi şu rokete artık bir erişelim ya. Tamam düştün. Güzel. Şuraya bir erişelim. Şu roketi artık ne zaman vereceksin bana? Şuradan bir tuzak. Hemen kır abi orayı.
Allah seni kahretmesin var ya. Memleketin her yerini tuzak etmişler sanki. Şuradan bırakalım. Öfkenin içerisinde dev topla beraber çoğu birim almak istiyorum. Abi orayı bir bıraktık.
Ali abi
Efendim. Şu...
mızrak atarla top var ya abi, onu al. Oradan bir okçu takımı sal abi.
Abi şu an bak belediye oraya vurdu.
Orayı bir temizleyerek gelsinler.
Zaten aklımda o vardı biliyor musun? Bir grubunu yedi. Şu an içeriye girdim. Roket topu da istiyorum. Abi roket. Roket dön. Of of. Abi çok fazla hasar veren birim var. Belediyeye kadar geldim. Oğlum belediye istemiyorum lan derdim. Belediye değil. Roket topuna vurun. Bir tane okçu tek vuruyor. Tamam hasarlar bir düşsün. Abi şuradan. Bir dakika. Şuradan bir okçu atalım hele. Tamam mı? Şuradan geliyorum. Tamam şu an bir rokete. Lan gene bir tane dönmüş. Ama o bir tane alır onu. Tamam. Güzel güzel roket düştü abi.
Aldım roketi. Çok güzel.
Şimdi dev topu istiyorum. Dev topa döndüm.
Yıldırımları unutma abi.
Abi şuradan hemen baskın arabasını bıraktım. Yıldırımları için de abi şöyle at abi bir tane güzel.
Tamam, orası temizleyerek gelir abi. Çok güzel.
Ora
Dev top indir abi.
şurada abi buraya atalım. Ve burada hemen bir grup bırakıyorum. Ve bir grup da şurada bırakacağım. Lan gene tuzak çıktı. Ulan her yeri tuzak be. Vallahi.
Köyde bütün tuzakları buldun Ali abi.
Abi var ya bulmadım tuzak yok ya resmen. Şuradan da bir grup atalım. Hemen temizlik devam etsin. Şuradan istiyorum. Belediyeyi arkadaşlar benim dokunmama gerek yok şu an. Benden sonraki arkadaşlar onu rahat bir şekilde alır zaten. Şu an baskın arabası da sol tarafı temizleyerek geliyor. Ve ben şurada sağ tarafta biraz daha savunma istiyorum. Hemen şuradan atacağım abi bunları da. Alabildim kardır arkadaşlar. Her zaman lan gene tuzak çıktı. Ya var ya kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yememe geldi değil ya. Son okçuları attım abi. Oradaki bomba kulesiyle beraber hava savunmasını alırsak çok iyi olacak ama alamaz abi. %50'sini indirdim çünkü dev top da vuruyor.
Yalnız var ya güzel temizledin ha.
Abi güzel temizledim temizledim de. Gel sen bana onu bana sor. Bak baskın arabası da güzel gitti bu arada. Ulan canı o kadar mı çoktu lan bunun? En azından bak orayı da alacaktır. Al abi. Çok güzel. Ya gene elimizden geleni yaptık. Yüzde, ne kadar aldım bilmiyorum ama 2750.
%57.
Ama temizlik önemliydi. Ya dediğim gibi başkent odaklı gitmedik.
Yani.
Şimdi abi son iki savaşım kalmışken burada sıradaki arkadaşlara bir söz hakkı vermek istiyorum ama şöyle bakacağım. Ahmetçim sen de abi bura genel işlemlerini yap ve bitir abi bitirebildiğin kadar burayı. Ahmetçim top sende, saldır gelsin abi. Başkent zirvesinin içinden geçmesini istiyorum. Abi hızlı şekilde burayı bitir. Şöyle bir ziyaret edelim biz de. Bu şekilde bıraktık abi, top sende. De, tamam diyor.
Abi bence buraya sen gir ya. Sen fullersin burayı.
<laughs> Ben mi? Abi sen gir abi. Sen alsan daha iyi olmaz mı? Çıkmaz mı? Tekte full gelmez mi bura?
Tekte de zor ama şurada belediye falan da vuruyor.
Sen daha deneyimlisin Ali abi. Sen burayı fullersin ha.
Abi ben girersem var ya buraya bana girer ya ben oraya girerim. Giriyor. O zaman şöyle bir şey yapayım ya. Şuradan bir duvarı yıksam. Yıkıcı yay. Yıkıcı yayı alsam dev topa erişebilir miyim şuradan? Babam böyle pasta yapma. Tamam. Tamam arkadaşlar. İş bende. Bana bırakıyorsanız abi ben hemen şöyle biraz karma kombinasyon olacak ama bir 4 tane dev alacağım. Abi şöyle bir 7 tane okçu alacağım. Tamam mı? Geleceğim abi buraya. Full binici alacağım. Bir şifa alacağım. 2 yıldırım alacağım. Şurada devi bir tık düşürdüm. Biniciyi bir tık daha arttırıyorum. Ve burada duvar yıkıcı bir tane alıyorum abi. Duvar yıkıcıyı da bir tık arttırabilirim aslında. Ondan dolayı okçuyu bir tane sildim arkadaşlar. Süper barbarla.
Biniciyle gireceksin ya abi. Duvar yıkıcıya bence gerek yok gibi.
Abi şu öyle deme. Ben burada amacım zaten burada dev topu indirebilmek aslında. Amacım o.
He.
Dev topu indireyim, gerisi bir şekilde aynen gerisi bir şekilde halledeceğim yani.
Tamam, ben onu görmedim.
Zaten şifayla alakası yok ama ben orada duvarı yıkayayım. Orada alabildiğim savunma bana kârdır. 6 tane umarım. Şöyle bir dakika orayı yıktıktan sonra devler... Abi şöyle bir şey yapabiliriz. Devi bir tık daha düşürüyorum. Okçu alıyorum abi onun yerine de. Bu şekilde girelim daha iyi olacaktır. Hemen saldırı moduna geçiyorum arkadaşlar. Valla orduyu bu kadar özene bözene hazırladık ama başımıza neler geleceği konusunda hiçbir bilgim yok. Şuradan abi bir yıldırım bırakalım. Bunların canı azdı. Bir tane daha sallıyorum abi. Abi tamam. Bura bitti güzel. Şuradan bir okçu atacağım. Abi şuradan duvarı yıkmak istiyorum. Ulan gene tuzak gene tuzak. Belediye ateş attı mı acaba ya? 60 da aşağıdakini atmıştır diye düşünüyorum. Ondan dolayı yukarıya doğru girelim abi. Orada dev topla beraber şuradaki havanı istiyorum. Bunları alırsam benim için tamam abi ya. Ben öyle düşünüyorum. Ulan yıkıcı top. Allah seni ne yapmaya. Lan oralara gitmeyeceksiniz vicdansızlar. Ulan sola da atsam belediye gider. Dev topu istiyorum, dev topu. Şöyle bir tık bekliyorum. Şuradan abi bıraktım. Dev top 3 tane okçum kaldı. Şu an vurmaya başladık havanla beraber. Şu an canları biraz az kaldı.
Hadi lan.
Lan sağ tarafa gitme, Allah seni kahretmesin. Ona gitmese var ya alacağım ha. %50'sini götürdüm bu arada.
Hiç canı kalmadı.
Abi şu an belediye ateş attı, onu bekliyorum düşmesini. Düştü.
Allah abi bu saatten sonra alırsın.
Şu an tamam geldim. Dev topun oradayım abi. Oradaki havanı da alsam var ya çok mükemmel olacak.
Çok güzel.
Of inmedi. Şöyle bekleyerek attım abi. Dev topu alıyorum. Havanı da alsam var ya mükemmel olur. Abi havan.
Havanın canı yarım zaten. Hadi abi.
Abi can az kaldı.
Hadi abi.
Tamam. Şimdi abi hemen işleme geçebiliriz. Şöyle başlıyorum abi.
Şöyle içeriye giriyorum. Tam şu noktada bir şifa kullanıyorum. Abi şifanın içerisinde. Of, neler oluyor abi ya. Tuzaklara bak sen. Abi şu an belediye tamam orayı da indirdik. Bu arada belediyenin hasar verdiğini biliyorsunuz değil mi siz? Unutmadınız onu, o aklınızda.
Aynen.
Abi yukarıdan değmesi lazım.
O dev bomba
Belediye çünkü 2-3 tane vursa içinden geçer abi. Havan sendeyiz abi. Şuradan havana da erişmek istiyorum. Havana gidelim abi.
3 mü?
Abi valla gelirse çok sürpriz olacak.
Hadi lan. Hadi lan.
Ben binicileri görmüyorum şu an neler olduğunu ama.
Hepsi belediyeye odaklandı. Abi
Acaba arkada canları doluyor mu veya binici kaldı mı bilmiyorum. Abi valla şu an ne olduğu konusu hakkında hiçbir bilgim yok. Tek bildiğim buraya bir hasar veriliyor.
yok yok arkadan vuruyorlar.
Arkadan vuruyorlar. Ama şu an aynen ateş attığını görünce öldüler herhalde abi, ses çıkmıyor <laughs> orada.
<laughs>
Abi, resmen şeye döndü. Hele bir yoklayın hele ses veriyor mu diye. Ben dedim acaba şifanın içerisindeler mi? Gerçekten. <laughs> Abi ya yıkılmamak elde değil ya. Savunma kalmadı abi. Şimdi artı bir olmayan var mı? Belediyeyi direkt ona verelim. Şöyle bir bakacağım ne kalmış diye. Ama sesinin çıkmaması meselesi güzeldi abi. Şimdi artı bir olmayan arkadaşlar burayı bitirsin, hemen sıradaki baskınla devam edelim arkadaşlar.
Ses çıkmıyor.
Aynen, kimseden ses çıkmıyorsa abi ne yaparız? Biz kendi işimizi kendimiz, yani kendi göbeğimiz kendimiz keseriz abi. Şimdi son saldırıyla belediyeye geldim arkadaşlar. Tabii ki burada abi şurayı siliyorum ve şöyle geleceğim. Bir çılgınlık yapsam mı diye düşündüm ama tamam. Arkadaşlar bu defa ne yapıyorum biliyor musunuz? Şu Şahin'in çok sevdiği burada süper PK'lar var arkadaşlar. Yani ben çok haz etmem kendilerinden şahsen. Ama Şahin bazen abi seviyorum be bunları diyor. Ve madem Şahin seviyor abi, biz de zaten bir şey kalmadığını gördüğümüz için bırakalım abi, belediyeyi indirsinler. Şöyle geleceğim. Bir tane bırakıyorum burada. Direkt PK'yı belediyeye gönderdik arkadaşlar. Gene tuzak buldum. Ulan PK'yı gönderirken bile tuzak buluyorum.
Tek vurur mu?
Yok abi yok. Tek ne teki. Ama gene bayağı can aldı ha. Canı da az gidiyor ya.
Alır o Pekka orayı.
İndirdi abi orayı aldı. Ulan aslında var ya PK şu an bir ısınmadım değil ha PK'ya. Savunma olmaması lazım onun için.
Pekka sağlam vuruyor ya.
Şöyle hemen okçuları da atıyorum. Hızlı şekilde bitirmek için köşelere attım ya direkt.
Köşeleri unutma abi.
Köşelerden geliyorum içeriye doğru. Şunları attım. Ve şöyle abi elimde ne varsa.
Abi bitiriyoruz ve tamamdır. Bu baskın da bu şekilde bitmiş olsun arkadaşlar. Hemen geri çıkalım. Bonusla beraber 1700-1800 bandında bitirdik. Bu hesabında saldırıları biterken abicim ne noktadayız diye baktım. 16.000 gelmiş. Zaten burada çok abi şey yaptık. Hani biraz temizlik aşamasına abanınca 16.000 bandı. Gene de güzel bir oran. Fena değildi. Şu an 9. baskına kadar geldik. Bu bölümü de burada sonlandırmış olalım arkadaşlar. Mutlaka like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.